Merhaba arkadaşlar, bugün efsane videoyla karşınızdayım. Çok uzun zamandır istediğiniz nerf önerisi yapıyoruz arkadaşlar. Bizi izleyip abone olmayan çok kişi var. Lütfen şöyle bir abone tuşuna basın. Bize destek vermiş olun. Yani hiç elinizden bir şey de çıkmıyor. Sadece abone olun diye söylemek istedim. Ama arkadaşlar başlamadan önce söylediğimiz gibi şunu da size sıkacağım bakın. Şöyle size sıkayım mı?
Elinde bir şey mi var?
Evet bak.
Onlara sıkayım derken bana sıkacaksın yalnız. Ben onu görmüyorum da.
Kime sıktım?
<laughs> Oraya vurdu, omzumdan sekti, uçtu gitti.
He. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Şimdi sen bana herhalde soru cevap gibi yapacaksın.
Şöyle bir şey istiyorum. Zombilerden neyi önerirsin? Hemen konuya direkt dalış yapalım.
Aynen. Hemen zombilerden neyi önereceğime
Zombilerden neyi önerirsin diye. Elindekilerde varsa aklına gelen bir şey şu tarafta da var mı?
başlayalım. Orada çok bir şey yok ya.
Yok. Yok.
Burada küçükler var.
Bu tarafta. Şurada zombilerden hangisini önerirsin olsun.
Zombilerden önereceğim bir nerf var. Scavenger'ı önerebilirim. Güzel bir nerf. Yani kullanması.
Birinci olarak onu önerebilirsin.
Aynen.
İkinci olarak neyi önerirsin?
İkinci olarak da arkadaşlar
Bak şu altta şeyi görmezden gelme.
ne?
Alternator var arada küçük ama.
Ha, Alternator. Ya bu çok fazla bir önerim değil.
Heh.
Eğer ucuz bir şey istiyorsanız.
Tamam. Tamam. O zaman sadece bize iki tane, bir Scavenger dedin. İkincisi hangisini önerirsin?
İkincisi de ben Flip Fury diyorum. Gerçekten güzel nerf. Hiç tutukluk falan yapmıyor. Yani bayağı güzel yani, alabilirsiniz. İkinci olarak ne soracaktın?
İkinci olarak hemen modülüslerden neyi önerirsin?
Modulus. Evet.
Bulabilir misiniz bilemiyoruz demekle birlikte.
Aynen, modülüsler artık yok gibi. Çok az.
Ama belki de bulurlar. Belki de bulurlarsa hangisi hep sormuşlar yine aynı şekilde çünkü sana Efe Regülatörü hala seviyor mu diye.
Regülatör çok iyi bu arada, gerçekten mükemmel bir nerf.
Hala seviyor mu diye.
Pil kullanımı açısından da harika. Çok küçük piller alıyor. 4 tane küçük pil alıyor. Yani her şeyden iyi, önemli olan şey o.
O zaman onu söylemiş olalım. Biraz geniş yelpazemiz var Elit serisinden.
Burada aynen Elite serisi.
Şu şekilde Elit'i gösterelim size arkadaşlar. Elit serisinden hangisini önerirsin?
Ben önereceğim nerf fiyat performans olarak ben Infuse'u çok seviyorum.
Önerin ne olur?
Ama eğer daha ucuz bütçeli bakıyorsanız Trilogy çok iyidir. Eğer birazcık daha fazla diyorsanız Delta Trooper çok iyidir. Şunlara hiç girmiyorum. Bunlar zaten abartı şeyler.
Evet, zaten hani onların fiyatları yüksek. Tabii ki de çok da güzel nerfler. Onu da söylemiş olalım.
Aynen, çok güzeller bunlar böyle.
Evet, son dönemde arkadaşların yine merakla sordu.
Aynen, aşağıda çok göremiyor olabilirsiniz.
Alpha Buck mı yoksa diğeri Raptor Strike ama bulabilirler mi? Onu da bilmemekle birlikte.
Aynen, bunlar da zor.
Alpha Buck'ı çok seviyor musunuz?
Alpha Hawk bulunuyor.
Hatta şöyle bir şey var.
Alpha Hawk bulunuyor da Raptor'u bilmiyorum.
Şöyle bir şey var. Alpha Buck mı Delta Trooper mı diye mesela geliyor.
Alpha Hawk.
Gene orada Alpha Buck mı?
Alpha Hawk.
O zaman onu öyle demiş olalım. Sonra hop bu tarafa alalım seni.
Ama bazen de değişir yani. Böyle çatışacaksan tabii ki bu. Bu böyle birazcık daha şey yapmak için, böyle sinsi olmak için.
Sessizce sinsirellalık diyorsun.
Aynen.
Bu tarafa gelelim. Megalardan hangisini önerirsin diye söyleyelim.
Aynen, megalar.
Küçükler, büyükler hepsini yine baz alabilirsin.
Bu arada Fortnite sayılıyor mu?
Yo onu Fortnite'larla eşleştirelim.
Tamam, hadi başlayalım.
O zaman Mega'yı söyleyelim. Megaların içinden hangisini önerirsin?
Megalar çok abartı zaten. Mega kendileri de.
Ya şöyle ortadan biliyorsun bizde aslında şu anda elimizde yok ama neydi diğeri ya? Bir tane daha vardı ya hani adı aklıma gelmedi. Mastodon'un küçüğü.
Megalodon.
Aa, Megalodon, evet. Megalodon da düşünebilirsin. Şu an bizde yok ama.
Aynen o olabilir. Megalodon da pahalı bir nerf bu arada.
Evet, o da yine yüksek ücretliler arasına giriyor.
Yani Mastodon var.
Hangisini önerirsin peki?
Mastodon önerilebilir aslında ama çok pahalı.
Bulldog var. Bak.
Bulldog çok güzel bir nerf.
Cyclo Shock.
Bulldog çok güzel bir nerf.
Tamam, bir tanesini seç o zaman bize.
Aynen. O zaman ben Twin Shock diyorum. Bulması zor ama değer.
Twin Shock. Bir ara vardı bazı mağazalarda.
Aynen. Aynen değer değer.
O zaman Fortnite serisine gelelim. Fortnite'tan elimizde olanlar içerisinde.
SPL mi neydi? Ş miydi? Burada şey bu neydi?
En çok seviyorsun.
Scarlet.
Scarlet diye daha büyüktü.
Bu da şey.
O da Mega'sı.
Aynen bu da garip bir şey.
Hangisini tercih edersin?
Size önerim olursa yani şu güzel bir nerf.
Ş mi?
Bayağı güzel bir nerf.
Megas'ını seviyorsun Fortnite'ın.
Şu birazcık pahalı bir nerf. Ama gerçekten bu da güzel. Tekli atmasından dolayı yine bunu size gösteriyorum.
İçi çıktı. İyi misin?
<laughs>
Geçmiş olsun diyelim. Hadi bakalım devam.
Şu çıkmış.
Şey o çıktı. Ama nasıl oldu anlamadım onu.
Anne bak bu çıktığı için düşmüş.
Evet, onu takalım oraya. Bir anda aman Allah'ım dur. Şöyle koyalım.
Dur tak. Oraya mı takılıyor?
Ya bir tane takalım şöyle.
Tak işte.
Onu da koyalım. Dikkatli. Şu üzerindeki de bak şey çıktı.
Ha, onu takarız.
Onu da üzerine alırsan.
İnşallah kırılmamıştır.
Dikkat et, öbürküsü de şahlandı bak. O da gelmesin öne doğru.
Hı, tamam. Şunlar mı?
Yok yok. Şey var ya.
Kolum ağrıyor bu arada. İnşallah bir şey olmamıştır.
Vurduğu için mi? Ona mı vurdu?
Evet.
Kötü vurdu.
Kolum kırıktı ya.
Evet, oraya mı denk geldi?
Evet bak burası birazcık şey.
Of kuzum, dikkatli dikkatli yapalım.
Tamam.
O zaman gel böyle bu tarafa. Orada çok fazla daha durmayalım.
Aynen burada çok bir şey yok ama bizde bir tek burada şey var.
Buraya gelince ama var var yok gene yok diyemeyiz ya.
Shockwave galiba. Shockwave var.
Şöyle alalım, yine yok diyemeyiz. Gene var bir şeyler.
Şunlar var. Burada rubber shotlar var.
Peki 2-0'dan tek Shockwave var dediği gibi Efe'nin.
Aynen.
Eğer ki sevgili Nerf ekibi yani bize biraz destek olabilirse bu konuda size biz de aynı şekilde yeni nerflerden bilgiler verebiliriz arkadaşlar.
Nerf göndermek istersen. Lütfen.
Ama şu anda desteğe ihtiyacımız var bu konuda. Göremediğimiz için de yeni nerfler size gelmiyor. Bilginiz olmuş olsun bu konuda. Hangisi dersin buradan?
Ya ben buradan size önereceğim bir nerf seçeyim hatta direkt.
Küçüklerden söyleyebilirsin.
Küçük mü? Buradan direkt küçük seçiyorum.
Ha evet, direkt küçüklerden bir tane seç.
Şu çok güzel bir nerf. Ayrıca ben büyük böyle okçu mokçuyum falan böyle havalarına girerseniz de şu. Şu çok güzel.
Onu da bulabilmek Stratovolve.
Ama çok zor. Biz bulamamıştık 2-3 yıl önce.
Ama bulunabilir mi? Evet, bulunabilir mi? Onu da bilmiyorum. Küçük Fortnite'larla ilgili ne düşünüyorsun bunlarla ilgili?
Bunlar şirin. Yani o kadar şey yok. Yani Jolt gibi bir şey yani. Baksana boyutu da aynı.
Evet, şurada bak şu hangisiydi? Bu muydu?
Jolt şu.
Buydu değil mi?
Jolt değil pardon bu.
Hayır, bu muydu?
Trido mu neydi?
Yok, o Zuru'nun zaten.
Bu Triad'mış.
Triad. Yok, Jolt bu da değil o zaman.
Jov yoktu sanırım bizde.
Kes var var da kutuların içinde olabilir.
Ha.
Ya da getirmemiş, diğer taraftaki evde olmuş.
Jolt olmayabilir anne bak. Ben de hatırlamıyorum Jolt açtığımızı.
Hatırlamıyor musun? Sanki ben hatırlıyorum ya.
Yok ben hiç hatırlamıyorum cidden.
Arkadaşlar var mıydı bizde?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum arkadaşlar, bizden daha iyi bilir.
Bakarım ben YouTube kanalımızın derinliklerine inip.
Derinliklerine in bakalım, orada açmış olduğumuz herhangi böyle bir kanal var mı?
<laughs>
O zaman teşekkür ediyoruz öneriler için.
Hadi bakalım.
Sorup merak eden arkadaşlara da üzerine öyle koyabilirsin arasına.
Takılmıyor.
Bunu merak ediyordunuz. Bari şuraya koyayım.
Şöyle alayım ben onu, ben koyayım istersen göstereyim.
Koydum merak etme.
Tamam. Merak eden arkadaşlarımıza da böyle kısaca hemen bir öneride bulunmuş olalım.
Bak buna.
Normalde Instagram Efe ile Kerem adresimizden DM'den soran arkadaşlarımıza bireysel yardımlarımızı, hani fikirlerimizi sunmuş oluyoruz ama böyle de bir görsel şölenle cevaplamış olalım.
Arkadaşlar şuraya da bakar mısınız be? Şurası da güzel. Bakın burada bir bitki iş var.
Bitkiş, o bizim tatlı bitkişimiz.
Bitki iş.
Evet.
Aynen bitki iş.
O zaman teşekkür ediyoruz sana.
Aynen.
Abone olmayı unutmasın arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da gidin ya. Çok az kişi kaldık ya.
Evet, açıklamalarda var, tamam mı?
177 aboneyiz ya.
Ya yükseltin hadi bakalım, Efe'ye de destek olun.
Yükseltin beni arkadaşlar.
Sizleri çok seviyoruz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Linki açık koymayı unutmayın.
Tamam, açıklamalarda link.
Tamam.
Hoşça kalın.
Bay bay.